Atakan Bey, Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz?
Sağ olun, teşekkürler.
Bursalıyım, doğma büyüme Bursa'dayım ama memleketim Eskişehir diyebilirim.
Ben de Bursalıyım, Selanik göçmeniyiz.
Birlikte başladık bu sektöre ama benim okuduğum kitaplarla ve yaptığım araştırmalar sonucu varlık yaratmanın gayrimenkulden geçtiğini gördüm. İlk başta satmayı öğrenmek için emlakçılığa başladık. Satmayı öğreneceğiz. Daha sonrasında satın almayı öğreneceğiz. Daha sonrasında varlık yaratmayı öğreneceğiz. Şu an hala öğrenme aşamasındayız diyebilirim.
İlk gayrimenkulü aslında birlikte bir de bir ortak arkadaşımızla satmıştık. Balat'ta dört artı bir çok güzel bir daireydi. altı buçuk bandında bir fiyatı vardı.
Açıkçası benim Gümüştepe, yeni bir yerleşim bölgesi, villaların olduğu bir bölge. Doğayla iç içe, göle beş dakika mesafede. Aslında ben doğayı sevdiğim için doğa içerisinde bir yerde yaşamak en büyük isteğim diyebilirim.
Ben de aynı cevabı verecektim.
Ben özetleyemem, Merve Hanım'a atıyorum pası.
Çaba derim. Çaba göstermeniz gereken bir iş. Disiplin ve irade.
En büyük hayalim şu, aslında insanlara bir ev satmak değil, bir deneyim yaşatmak. Bir mülkü istiyorsa nerede olduğunu ona hayal ettirip, o hayal ettiği yerde o mülkü var etmek. En büyük hayalim bu diyebilirim.